Şurası.
Burayı imzalatıyorum, bir de burayı. Tamam değil mi?
Eda Nur, binin gidiyoruz hadi.
Hadi.
Gideli daha ne kadar oldu? Şimdiden 5 kilo almış. Her gün döner yiyorum diyor.
Ne yapsın, en hası orada.
Ama sesi gayet iyi geliyordu. Keyfi yerindeymiş öyle diyor.
Arda kendini kurtarır. Gittiği her yere uyar o.
Herkes öyle değil. Bak Cansu alışamamış kızcağız.
Emre yanında değil mi?
Yanında ekipten birileriyle kapışmış ya.
Ha.
Yurt dışı görev zor. Dil farklı. Çalışma yöntemleri farklı. İnşallah alışır.
Ya biz nasıl alışacağız? Ekibin nüfusu yarıya indi. Bizi de dağıtmazlar inşallah.
Allah korusun de Zeki ya. Zaten keyfimiz kaçmış.
Alayım kimlikleri.
Takip ettiğimiz dosya yok. Nereye elimizi atsak anında tepemizde biri. Ya böyle yeni mezun polis gibi devreye mi atacağız hep?
Yapacak bir şey yok.
Komiserim bir yoklama kaçağı var.
Tamam işlem yapın bildirin karakola.
Tamam komiserim, yürü hadi.
Of. Hepsi Ramiz'in yüzünden. Ekibin yarısı dağıldı, yarısı hapiste. Hasta herif ya. Dur. Merhaba. Ne oldu? İyi misin sen?
İyiyim ben.
Sakin ol. Korkmana gerek yok. Bak ben polisim. Hiç iyi görünmüyorsun. Bak bakayım yüzüme. Bu izler yeni olmuş. Kim dövdü seni? Lütfen söyle.
Hiç kimse.
Tamam gel bir konuşalım seninle.
Kolum acıyor, bırakın.
Yaralısın, böyle bırakamayız seni. Gel bizimle lütfen. Adın ne?
Gözde.
Tamam hadi gel bizimle. Korkma. Hadi gel.
Ambulans yolda.
Gerek yok, iyiyim ben.
Kim yaptı sana bunu?
Merdivenlerden düştüm.
Gözde. Yalan söyleme lütfen. Kim yaptı söyle.
Söylemediğine göre senin için önemli biri. Sevgilin mi?
Anlat.
Davut özünde iyi biri aslında. Sadece kafası güzelken deliriyor.
Kafası güzel derken ne kullanıyor mesela?
Kristal falan.
Kimyasal yani.
Hı hı.
Ne dersiniz arkadaşlar?
Bana uyar. Sıkıldım zaten.
Biraz hareket olur, keyfimiz yerine gelir.
Peki, o zaman hadi anlat bize Gözde. Nerede buluruz bu özünde iyi olan adamı?
Davut. Oğlum gözün yok lan senin.
Oğlum senin de bacağın yok lan.
Burada yalan işte.
Oğlum benim de beynim yok lan. <laughs>
Oğlum hangi istasyondayız lan, inen var mı?
Oğlum bu mal efsaneymiş lan. <laughs>
Lan oğlum yeter lan, bitirdiniz malı.
Yapıştır lan Davut.
Oğlum içecek bir şey kalmadı mı lan? Sen hepsini sen bitirdin, hepsini.
Oğlum
Oğlum acayip kafası var ya.
Oğlum.
Nereden buldun?
Elemanın adı Davut.
Baksana tam müptezel mekanı.
Tek başına değil galiba.
Ben tamamım.
Baksana yukarıda parti var.
Kesin uğraştıracak bunlar bizi. Gençler arkayı tutun, kimse kaçmasın.
Anlaşıldı komiserim.
Aylin sen de aşağıdasın.
Aşağıdayım, tamam.
Dur bak başım dönüyor.
Polis! Etraf poli...
Oho. Burada nereden bulacaklar lan bizi? Ya bırak.
Oğlum bundan alalım bir tane daha ya. Ha?
Al al.
Ne oluyor lan? Kim lan bunlar?
Şuna bak şuna oğlum. Nereye gitti oğlum bu? Ha? Daha getirsene var.
Zeki. Kafaları uçmuş bunların. Dikkat etmek lazım.
Oğlum tipine bak lan.
Şuna bak. Ya sen kendine bak lan.
Oğlum vallahi hiç hissetmiyorum ha.
Bak bak bak.
Lan senin yüzüne ne oldu oğlum? Yüzünün yarısı yok ya.
Kimsiniz lan?
Ne oluyor lan?
Al. Ne oluyor?
Gel buraya gel gel. Seni var ya.
Dur lan! Kimsiniz lan? Ya bırak beni! Dur!
Sen...
Gel gel. Gel. Ha? Lan oğlum. Lan oğlum. Lan ne oğlum? Lan şunu alın şunu. Kaldım tek alın.
Dur! Kal kal kal, yerde kal. Kaldırma kafanı. Aferin Edanur. Melih sen içeri yardım et.
Tamam komiserim.
Siz! Oğlum siz ne içiyorsunuz da bu kafalara geliyorsunuz? Ne kullanıyorsunuz acaba? Lan gelin!
Lan oğlum ne yapıyorsun sen, manyak mısın?
Geberteceğim lan seni.
Geç lan geç. Geç.
Bıraksana beni.
Otur.
Benim anlaşmamda bu yoktu benim anlaşmamda. Ben turşucu olurum. Ben simitçi olurum. Neredesiniz? Allah'ını seversen kalkma kardeş. Bak, bak silah. Yemin ediyorum. Vallahi vururum, seni de vururum, kendimi de vururum. Neredesin koca oğlan? Kardeşim ne bakıyorsun? Alsana herifi.
Pardon komiserim. Kalk. Kalk. Kalk.
Sen neredesin sen? Arsız bunlar ya. Yetmediydi dayak, yetmedi.
Yetmez bunlara. Yetmez yetmez. Kardeşim bir tane de yukarıda var paket, onu da alırsın.
Tamam komiserim.
Uf.
Baksana şuna. Kimyasal kırıntıları var. Burada bir yerde başka paketler de vardır.
Davut tuvalet tarafından çıktı. Oraya boşaltmış olabilir.
Ne yani? Boşa mı bastık mekanı? Ah, Allah'ım ya. Ama yani.
Aslan parçası.
Ama abi. Dur geliyorum.